Şimdi böyle bükmeleri yaptım. Dondu. Şöyle poşete toplayacağım. Dondurucuya koyacağım. Arkadaşlar şöyle. Dondurucudan çıkarttığımız zaman da fazla bekletmeyeceğiz. Yani bir beş dakika on dakika fazla bekletmeyeceğiz. Hemen direkt fırına vereceğiz. Pişesiye kadar fırında duracak. Şimdi böyle toplayacağım hepsini. Dondu çünkü. Vaktiniz olduğu zaman yapın. Hiçbir şey olmuyor. Aynı taptaze yeni yapmış gibi oluyor. Çünkü defalarca deneyimledim. Bu şekilde bir poşete daha koyabiliriz. Ee, sağlam, dışı sağlam olsun, yırtılmasın diye. Böyle.